Şimdi tutuklama kararı verilebilen hallerde bir yakalama yapılabileceği gibi suçüstü yakalaması da var. Ve Anayasanın Ceza Muhakemesi Kanunu'nun doksanıncı maddesi burada bize bir işaret versin. doksanıncı maddeyi inceleyelim. Mertkan, birinci fıkrasından bir okuyalım önce.
Yakalama ve yakalanan kişi hakkında yapılacak işlemler. Aşağıda belirtilen hallerde herkes tarafından geçici olarak yakalama yapılabilir. A. Kişiye suçu işlerken rastlanması. B. Suçüstü bir fiilden dolayı izlenen kişinin kaçması olasılığının bulunması veya hemen kimliğini belirleme olanağının bulunmaması.
Peki burada kalalım şimdi. Yakalamayı düzenleyen doksanıncı madde önce suçüstü yakalamasını söylüyor. Suç üstünde ne olduğu e, tanımlar maddesinde belirlenmiş. Buna göre işlenmekte olan bir suç, suçüstü olduğu gibi suçun izlerini üzerine taşıyarak görülmede suçüstü sayılıyor. Ve bu gibi hallerde e, kolluğun ve herkesin yakalama yetkisi var. Burada herkes dediğimiz vakit e, vatandaşları da kastediyoruz. Yani kolluk mensubu olmayan herkes de bir yakalama yetkisine sahip. Bu mantıklı bir düzenleme mi, yerinde bir düzenleme mi diye küçük bir tartışma yapalım sizlerle. Suç işlendiğini gören bir vatandaşsınız ve bu vatandaş olarak da faili yakalamak istiyorsunuz. Geçenlerde böyle bir olay yaşandı. Eşini döven bir kişiyi engellemek isteyen bir adam vardı. Ve arkasından da bir bıçaklı saldırıyla adamı öldürdü. Yani kişi, karısını dövmekte olan kişiyi böyle bir yaş- olay da yaşandı. Buradaki durum, yani herkese <clears throat> işlenmekte olan bir suçu failini yakalamak yetkisini vermek iyi bir düzenleme mi? Ne dersiniz? Yoksa bunu tanımamak daha mı iyiydi? iki yüz yetmiş sekizinci maddeyi bir T C K iki yüz yetmiş sekize bakalım. iki yüz yetmiş sekizinci madde bir ihbar yükümü getiriyor. İşlenmekte olan suçlar iki yüz yetmiş sekiz.
Açıyorum. iki yüz yetmiş sekiz.
Hı hı.
Dosyanın bölge adliye mahkemesine tevzi.
Yok yok. T C K. T C K iki yüz yetmiş T C K.
T C K iki yüz.
Yani suç yaratıyor.
Suçu bildirmeme.
Evet.
<clears throat> İşlenmekte olan bir suçu yetkili makamlara bildirmeyen kişi bir yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır.
Hı hı. Şimdi bakın, suçüstü hali, işlenmekte olan bir suçu bir defa yakalama yetkisi veriyor kanun koyucu. Bir de işlenmekte olduğunu gördüğünüz bir suçu ihbar etmezseniz, bildirmezseniz cezalandırılıyor da aynı zamanda kişiyi. Yine ikinci fıkrasına bakalım iki yüz yetmiş sekizin. Burada da
İşlenmiş olmakla birlikte sebebiyet verdiği neticelerin sınırlandırılması hala mümkün bulunan bir suçu yetkili makamlara bildirmeyen kişi yukarıdaki fıkra hükmüne göre cezalandırılır.
bu ne diyor bize? Bu da şunu söylüyor. Bir suç işlenmiş, bitmiş, yani suçüstü hali bitmiş. Fakat suçun neticelerini daha kontrol altına almak mümkün. Bu halde de gene bildirmek yükümü getiriyor. Demek ki suçüstü haliyle ilgili ve suçüstünün bitmesinden sonraki durumlarda Türk Ceza Kanunu her bir bireye bir yükümlülük yüklüyor. Hem suçu bildirme, fakat yükümlülüğün ötesinde bir de faili yakalama konusunda yetki veriyor. Buna izin veriyor daha doğrusu. Yetki değil de izin veriyor. Şimdi böyle bir düzenleme, e, halkı yanıltıcı bir düzenleme. Ve şunu da görüyoruz, yakalama sonrasında zor da kullanıyor halk ve faili dövüyorlar, linç etmeye de kalkıyorlar bazı hallerde ve bu izin verilmiyor. O halde şunu söyleyelim. Özel kişilerin, kolluk mensubu olmayan kişilerin e, suçüstü halinde yakalama yetkileri vardır, izinleri vardır. Fakat zor kullanamazlar. Zor kullanmadan yakalaması gerekiyor. Şimdi zor kullanmadan yakalama nasıl olur diye bir aklımıza bir soru getirelim. Ya herhalde bir yere kapatmak şeklinde, ellerini bağlamak şeklinde belki ama o da bir, bir nevi zor. Ama zor kullanmadan yakalama kanun kabul etmiştir. Çünkü yakalamada zor kullanma yetkisi sırf kolluğa verilmiş olan bir yetkidir. Sıradan vatandaşların zor kullanma yetkisi yoktur. Eğer kişi direnirse, direnme karşısında artık yakalama şeyiniz bitti. İzniniz bitti. Şimdi burada bir de acaba girişmeli mi insan yakalamaya? Bir de bu soruyu sormalı. Karşımızda suç işlemekte olan bir fail var. Heyecan içerisinde. Siz ona engel olmaya kalkarsanız size saldırmaya başlayacaktır. Büyük bir olasılıkla. Ve siz de kolluk mensubu olmadığınız için nasıl savunacağınızı bilmezsiniz kendinizi. Çok riskli bir şey yakalama. Yani en doğrusu e, suçu bildirmek, ihbar etmek ve bu şekilde işin içinden sıyrılmak ama insan bazen de kendisini tutamaz. Yakalamaya da çalışır.
Ben küçükken e, e, Muğla'da imişiz. E, eve hırsız girmiş. Ben bebekmişim ben de. Babam da bir ip almış. İpi alıp karşı, peşinden koşmaya başlamış hırsızın. İyi ki de yakalayamamış. Yani yakalasaydı herhalde bayağı sıkıntıya girecekti. Ama bazı kişiler böyle işlenmekte olan suçta e, harekete geçip yakalama gayretine girebilirler. Peki e, doksanıncı maddenin yakalamayı düzenlediğini gördük. doksanıncı maddenin birinci fıkrasında suçüstü hallerinde herkesin yakalama yetkisini olduk, gördük. Fakat iki tane koşulu var doksanıncı maddede. Bir, suçüstü olması gerekiyor herkesin yakalaması için. İkincisi de kaçma olasılığının bulunması veya kimliğini belirleme olasılığının bulunmaması halinde bu yetkiyi vermiş. Demek ki suçüstü halinde herkesin yakalama yetkisinin doğabilmesi için yakalanmazsa kaçması olasılığı da olacak. Yani kaçmıyorsa zaten yakalayamaz. İkincisi de kimliğini tespit etme meselesi gündeme geliyor. Kimliği belli ise yakalama yetkisi yok sıradan vatandaşların.